Herkese merhaba arkadaşlar. Snow Bros'un oynanış videosuyla karşınızdayım. Ee, bildiğiniz üzere oyun Atari salonlarında çok revaçta olan bir oyundu. Ee, özellikle biliyorsunuz nostalji oyunlarını kanalıma konuk ediyorum. Böyle biraz e, eski oyunlara, böyle eski günlere gidelim istiyorum hep beraber. Ee, Snow Bros'un ilk oyunu bu arkadaşlar. Yani e, daha sonraki versiyonları da çıktı. Fakat e, bu ilk oyunu, bana kalırsa ilk oyunu en güzeliydi diyebilirim. Tabii ki daha sonraki oyunlarında böyle biraz oynanış modları falan bayağı bir değişti. Evet, bu arada bal kabağı geldi hemen. Çok fazlasıyla diğer e, modlarında değişti. Ha, tabii ki keyifliydi ama e, benim için bu ilk oyunun çok ayrı bir yeri var. Bu arada canımızı yedik. Evet, şunu bir gönderelim bakalım. Hmm, sarı şurubumuzu kaçırdık. Kötü oldu bu. Bu arada arkadaşlar jeton sıkıntımız yok. <laughs> Yani e, istediğimiz kadar rahatça oynayabiliriz. Can derdi olmadan. Ama önceden böyle e, anca bir iki jeton alabiliyorduk. Çocukluğumuzda gerçekten o bir iki jetonu da kırk saat düşünüyorduk hangi e, makineye atsak diye. Böyle oyunları o şekilde oynuyorduk. Yani ölmemek için elimizden gelen her şeyi yapıyorduk. Yani jetonu e, boşuna yememek için. Çok tatlı e, çekişmelerdi onlar gerçekten. Şu an mesela e, ben emülatörden oynuyorum oyunu. Her türlü istediğim kadar jeton atabiliyorum. Tabii o zamanlar öyle bir canın bile çok fazla büyük e, kıymeti vardı. Hatta böyle tek jetonla falan kapatan elemanlar oluyordu. Ben gerçi hiç tek jetonla bu oyunu kapatamadım. Yani bu oyunu gerçekten tek jetonla kapatmak iyi bir beceri istiyor. Evet, şunu da indirelim. Tabii şu an öyle jeton meton sıkıntımız olmadığı için rahat rahat oynuyoruz.
Bir de buna e, ben arcade stick almak istiyorum. Yani piyasada satılıyor biliyorsunuz. Böyle bir tane arcade stick e, alıp tam anlamıyla eski oyunları arcade stick'le beraber oynamak istiyorum. Öyle e, joystick kol takımı, düğme takımı falan. Önceden böyle Atari salonlarında e, bu oyunları izlerken genelde böyle çok fazla jetonum olmuyordu arkadaşlar. Hatta e, uyanıklık yapıp böyle yüz kuruş mu vardı, elli kuruş mu vardı, öyle bir şeydi. E, böyle demir paraların bir Atari salonunda böyle e, jetonlar böyle kıvrımlı değildi arkadaşlar. Böyle paranın, e, demir parayı düşün. Şu anki e, elli kuruşu düşünün arkadaşlar. elli kuruşun e, tamamıyla düz halini düşünün. Yani sağında solunda hiçbir şekilde baskı yok. O şekilde bir jeton yapısı vardı bizim gittiğimiz e, Atari salonunda. Bizde herhalde on kuruşlara benziyordu o, o zamanlar. Tam olarak para birimini hatırlayamıyorum. Yani şöyle düşünün. Jeton bir liraysa biz e, on kuruşları böyle etrafını e, duvarda böyle sürterek e, jeton <laughs> haline getiriyorduk. O şekilde oynuyorduk. Tabii bir gün e, eleman bizi yakaladı. <laughs> Bir ay mı bir buçuk ay mı ne o Atari salonuna gidememiştik. Bu arada boss mu geldi? Evet. İlk onuncu katta. Duvarlarda böyle sürtmekten arkadaşlar elimiz aşınmıştı artık. Yani e, paramız yok, jeton alamıyoruz. E, ne yapalım? E, biz de bunları e, on kuruşları duvarlara sürterek böyle bir şekilde jeton haline getirip oynuyorduk. Bayağı da iyi de bir jetonumuz vardı. O zamanlar böyle cebimizde şeyle geziyorduk, yani poşetle geziyorduk. Atari salonunda yakalanınca bir anda böyle eleman tabii bize tokadı bastı, dayağı yedik. Ve hemen hemen bir buçuk iki ayda gidemedim aynı Atari salonuna. Sonradan tekrar oynadık. <laughs> Çok güzel anılardı ama onlar gerçekten böyle dışarıda sürekli böyle duvarda şey kazıyoruz, yani para kazıyoruz. Jeton yapacağız da oyun oynayacağız diye. Biraz e, bizim durumlar da kötüydü böyle hani e, ne diyeyim, böyle ailevi durumumuz biraz kötüydü arkadaşlar. Yani durum olarak o zamanlar öyle çok fazla böyle para alıp da oynayamıyorduk. Biz de ne yapalım, böyle bir yönteme <laughs> başvurmuştuk. Böyle bir arkadaş vardı benim de, benim çocukluk arkadaşım. Onunla beraber böyle paraları kazıya kazıya <laughs> jeton haline getiriyorduk. Gerçekten çok güzel anılardı yani benim için, e, o yıllar gerçekten çok farklı. Oo, evet, şunu alalım. Aa, evet, böyle büyüyorduk bir de değil mi? Evet, bu arada ilk e, boss'u hallettik. İkinci olaya giriş yaptık. Oo, çok kötü oldu be. Bu oyunda da en gıcık olduğum şey e, bir sürü özellik açtıktan sonra böyle ölünce sıfıra dönmek gerçekten çok sinir bozucu. Evet, güzel oldu bu. Şunu da indirelim. Bu arada bir de Hagar oynuyordum ben çok. Yani bu oyunun yanı sıra bir de Hagar, yani Final Fight çok fazla oynuyordum. Eyvah eyvah. Bunlar neydi ya? Bunlar fırtına kuşları. Bakayım. Evet. Şöyle e, birden başlayalım. Evet, tekrar gidelim. Ne de olsa jeton sıkıntımız yok. Oynayacağız artık. Evet. Eyvah eyvah. Bunlar dönmeye başlamışlar. Ben bayağı unutmuşum arkadaşlar. Yani oyunu oynamaya oynamaya unutmuşum. Çok rezil bir şekilde oynuyorum. Farkındayım. Evet. Evet, şu kekimizi de alalım. Bu oyundan sonra arkadaşlar bir de e, Hagar'ı konuk edeceğim. Yani biz Hagar diyoruz. Gerçi oyunun orijinal ismi e, Final Fight. Eyvah eyvah. Evet, şöyle tekrar başlayalım. Zaten böyle eski Atari salonlarında biz oyunları böyle hmm, en baba karakter hangisi ise onun ismini veriyorduk. Yani oyunların orijinal isimleri e, bizim için pek fazla bir anlam ifade etmiyordu. Mesela Hagar diye bir e, karakter var Final Fight oyununda. E, o da mesela e, oyunun ismi oldu. Yani Hagar diyorduk. Hagar oynayacağız. Hiç kimse Final Fight e, diye bir isim kullanmıyordu. Yani o oyunun orijinal ismini kullanmıyorduk. Evet, bu arada şunları da patlatalım.
Eyvah eyvah ya, çok kötü oldu be. Sen niye yukarı atlıyorsun ki? Onu anlayamadım. Evet. Bari bir şurup çıksa bundan. Yok, pasta çıktı. Dokuzuncu kattayız arkadaşlar. Hemen devam edelim şöyle. Bu arada bunlar bayağı bir zorlaştılar. Hmm, yukarıda bir tane mavi var. Oo, çok kötü oldu be. Abi kesinlikle pratik yapmam lazım. Bayağı bir unutmuşum oyunu. Evet. Şunu alalım hemen. Bir boss'umuzla da kapışacağız. Herhalde bu neydi? Bomba atardı. Evet. Böyle kafasından bombalar falan çıkıyor. Evet. Eyvah eyvah, kötü oldu bu. Zaten en ifrit olduğum boss da buydu. Yani çok gıcık. Evet. Neyse ki indirdik. Evet arkadaşlar, dilerseniz e, videomuzu burada noktalayalım. E, diğer oyunları da konuk edeceğim. Yani eski Atari Salonu oyunlarını e, kanalımda konuk edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.